Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş toplantının açılışında komisyon toplantısına ilişkin verileri paylaştı. Kurtulmuş, bugüne kadar 80 arkadaşımızı burada dinledik. Bazı toplum kuruluşları bir kişiyle, bazıları birden fazla kişiyle temsil edilecek. Yaklaşık 50 saati aşkın bir çalışmayı ortaya koyduk. 11 toplantıda fevkalade verimli çalışmalar yapıldı. Müzakereler yapıldı. Yaklaşık 830 sayfada tutanak tutulmuş oldu. Şimdi artık yavaş yavaş bu dinlenmelerin sonuna doğru geliyoruz. Muhtemelen Ekim ayı içerisinde sizlerden gelen tekliflerle gündemimizde olan diğer sivil toplum kuruluşlarının da dinlenmesi sonrası artık Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na yapacağımız teklifleri hazırlamaya başlayacağız dedi ve şöyle devam etti.
Önümüzde, gündemimizde olan, sizlerden gelen tekliflerle gündemimizde olan diğer sivil toplum kuruluşlarının da dinlenmesini sağladıktan sonra artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel kuruluna yapacağımız teklifleri hazırlığını yapacağız. Gerek yasal düzenlemeler olsun, gerek oluşturacağımız komisyonun çalışma raporu olsun. Bunlarla ilgili çalışma döneminin içerisine gireceğiz. Bizim açımızdan planladığımız gibi, hatta planladığımızdan daha disiplinli ve verimli geçen bir süreç oldu. Burada herkes kendi fikirlerini dile getirdiler. Kimsenin fikirlerine müdahale etmedik, konuştuklarına müdahale etmedik ve her birisi de kayda geçti. Ortak olarak söylenen hususlardan birisi, eğer bu komisyon çalışmalarını başarıyla tamamlarsa gerçekten tarihi bir fonksiyon icra etmiş olacak ve Türkiye siyaseti bakımından, Türkiye demokrasisi bakımından da çok önemli bir eşik aşılmış olacaktır. Ümit ederim ki en kısa süre içerisinde şimdiye kadar getirdiğimiz disiplin ve çalışma bütünlüğü içerisinde çalışmalarımızı tamamlayarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne millet adına yaptığımız bu vazifenin bir sonucu olan görüşlerimizi bir rapor olarak ifade etmek, iletmek mümkün olur.